Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sağ ol başkanım. Abi merhaba, nasılsınız? Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim abi.
Sosyal medyada mücadelenizi gördüm.
Çok teşekkür ederim. Oh, Allah razı olsun abi.
Dere boylu dahil.
Allah razı olsun abi. Sağ ol.
Anneciğim nasılsın?
Evet, iyiyiz. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ ol.
Buyurun. Ablam merhabalar. Merhaba.
Oturmadan önce şehidimizin odasını bir görelim.
Evet.
Rabbim gani gani rahmet etsin, nurlara gark etsin. İşte. Bu vatan böyle yiğitlerin üzerinde yükselecek inşallah.
Bak orada verirsin.
Birini de hediye ettiniz galiba abi. Basından duymuştum ben. Kime hediye etmiştiniz?
Aa, kim şimdi tam şey yapalım.
Mekanı cennet zaten. İnsan tüyleri diken diken oluyor.
Rabbim şefaatine nail eylesin bizleri de. Şehitler de şefaat ediyor biliyorsunuz Sayın Vekilim.
Suriye'den gelen suyu, abdest aldığı suyu içemedi. Sayın Vekilim burada duygularını söyleyecektir herhalde.
Ben tabii şunu vereyim bir önce. Bizim en büyük hassasiyetimiz zaten gazilerimiz, şehitlerimiz ama bu kardeşimizle ilgili hassasiyetimiz daha farklı. Özellikle bordo bereli olup biraz önce abimin bana anlattığı hikaye diyemeyeceğim, yaşanmışlıkları dinleyince ben orada bile ağladım. Çünkü suyunu içmeyip abdestini alıp namazını kılan, bu anlamda her an, her saniye, her salise şehit olacağını düşünen bir kardeşimiz bu makama, bu mertebeye ulaşmış olan. Bu anlamda da mekanı cennet zaten, ruhu şad olsun. Dualarımız her zaman kendisiyle, her zaman bu onurla anılacak, her zaman yüreğiyle anılacak. Abimiz bize emanetidir. Ablamız içeride bize emanetidir. Rabbim nur içinde yatırsın. Tüm askeriyemizi, emniyet teşkilatımızı korusun, esirgesin. Annem gel. Hiçbir ana babayı böyle bir sınavla sınamasın ama
Çok zorduk.
Şehadet şerbetini içmek o bir şeref, herkese nasip olmaz. Biraz önce teyzem onu söyledim. Dedim ki amca anlatınca, abi anlatınca suyunu, matarasındaki suyunu abdest suyu olarak kullanıp her an her an, bu ne demek biliyor musun?
Bundan abdest alıyormuş.
Ben her salise şehit olabilirim demektir o.
Evet.
Bu yürekle gitmiş ve bordo berelilerle ilgili zaten sayıları çok azdı. Rabbim mekanını cennet eylesin, nur içinde yatsın. Dualarımız her zaman kendisiyle olacak. Bu vatanın yiğit evladı bu şekilde yitti gitti. Arkadan bir evlat bıraktı. Bir hanımı gözü yaşlı kaldı işte, ana baba gözü yaşlı kaldı. Tek avuntumuz ne? Şehadete kavuşmuş olması.
Çok genç gitti yavrum, çok.
Gerçekten söylenecek kelime yok yani. Diyecek kelimem yok.
Giderken yavrum öyle dedi. Anne dedi. Birine bir şey olursa dedi çocuğuma dedi ben oradayım da.
Abi.
Çocuğum eşim size emanet dedi.
Onu siler misin?
Bayramda gazi geldim dedi.
Siler misin? Siler misin? Başkanı takip et.
Bayramda gazi gelmiş bana dua et, annelerin duası kabul olur dedi.
Başkanı takip et.
Hmm.
Gazilerin ruhuna da dedi. Belki dedi şey olurum dedi, şehit olurum dedi. Oğlum sen ne diyorsun yavrum dedim.
Oy, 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 oy.
Anne dedi, annelerin duası kabul olur dedi.
Paylaşacak şeyler
Namazın arkasından peygamberlerimizin hırkasını gelir Kıvancıma dedi. Ben de hep böyle dua edin, böyle şehit olacağı hiç aklıma gelmiyordu.
sormadım ya. Teşekkür ederim.
Süleyman Şah'a gidip alıp gelen. Şurada Sayın Vekilim.
Sadece bu şekilde belgeleri şey sileceksin.
Bir de düğünle 2-3 gün
Evet.
Belgeleri sileceksin sadece.
kala denize düşen adamı denizin dibinden arabanın içinden çıkaran.
Ay.
Şunu kardeşim açmayın zaten.
Ne hizmetler vermiş yani.
Bunları açmayın.
Yavrum çok genç gitti çocuğum.
Oy, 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 oy. Bu gösterdiğin resim değil mi abi?
Evet.
Evet.
Onu mahsus kesiyor. O kestik ve oradan şey
Evet.
Başkanım.
arkadaşı şey vardı.
Hmm.
Bütün işte bunlar hepsi breveleri, belgeleri, takdirleri. Şunlar şahsi dosyasına konan.
Oy yavrum.
Şunlar işte çerçeveli breveler. Yazot beratları.
İşte bu yiğit kalmalıydı. Öyle ya.
Kısa sürede böyle. Bir de 35 yıl görev yapsaymış nasıl olacakmış bilmiyorum.
Ya.
Şu kızın mutluluğunu görüyor musunuz onun yanında?
Ya, ya, ya. Ya.
Şuraya.
Gelecek gibi geliyor bana.
Ah anacığım, ah anacığım.
Bayramda gittin hep gezdirdin Ankara'ya bizi. Hep gelecek umudundan bakın yavruma.
Üniversitenin onur belgesi.
Çok adi, hiçbir tane kırmamıştır ne babasını beni. Her gün arardı.
Buyurun Sayın Vekilim.
Anneciğim nasılsın? Her gün arardı beni.
Annem gel.
Ne kandilimi kutluyor ama anneler günü kutluyor ama yavrumdan.
Şefika gelsene Sebat abla yanına. Gel.
Gel bir tanem gel.
Evet.
Mümkünse biz ocak olarak mesela ben gitmiyorum.
Ne kadar?
23 yaşında.
Şehit cenazesinin olduğu gün gitmiyorum.
Allah bir şey versin, ömür versin
Arkadaşlarımız olur.
Amin inşallah.
yavrum, uzun Bir tane.
O kadar çok büyük.